Masmavi3 Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bugünkü tarifim limonlu kek. Benim de pek bir sevdiğim bir kektir. Üzerine bir de limonlu sos döktüm ben. Çok çok güzel oldu. Buyurun hemen başlayalım. Tarifimize ilk olarak 4 tane oda ısısında yumurta, 1 su bardağı dolusu şeker ve 1 paket vanilyamızı mikserimizin yüksek devrinde köpük kıvamına gelinceye dek karıştırarak başlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, tüm malzeme listesini hem gram hem bardak ölçüsü olarak infobox'a ekliyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Olması gereken kıvam budur. Oldukça açık ve köpük bir kıvamı aldı. Şimdi 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt ilave edip yine çok kısa bir süre karıştıralım. Bu arada hemen belirteyim, tüm malzemelerinizin oda ısısında olmasını tavsiye ederim. Kekiniz daha güzel bir sonuç verecektir. Şimdi çeyrek su bardağı taze sıkılmış limon suyumu ilave ediyorum ve biraz limon kabuğu rendeliyorum. Lütfen sevgili arkadaşlar, asla sütle limon suyunu aynı anda eklemeyin. Sütü kesecektir. Allah muhafaza kek harcınız ziyan olur. 3 su bardağı unumuza 1 paket kabartma tozumu ekledim. Önce karıştırıp sonra elekten geçiriyoruz. Unumuzun havalanması ve kabartma tozunun eşit bir oranda dağılması için. Bir tel çırpacakla bir elimle karıştırdım. Diğer elimle de azar azar unumu ekledim. Ve şu anda kek harcımız hazır. 26 santimlik bir kalıp kullanıyorum. Yağladım kalıbımı ve kek harcımı hiç zaman kaybetmeden hemen kalıba döküyorum. Çünkü kabartma tozu işlemeye başlamadan önce sizin fırına vermiş olmanız gerekli. Bu da bir ayrıntı, yani hamurunuzu kenarda hiç bekletmeyin. Kekimizi önceden ısınmış 180 derece alt üst ayarda fırında 50-55 dakika pişiriyoruz ve ilk 40 dakika fırın kapağını asla açmıyoruz lütfen. 55 dakikanın sonunda benim kekim mükemmel bir şekilde pişti. Yüzeyindeki orijinal çatlağı da çok güzel görünüyor. Limon sosumuz için yarım limonu sıktım. Yani yarım limon suyu, özür dilerim. Ve içerisine aldığı kadar pudra şekeri ekliyoruz. Burada pek ölçü veremiyorum ama çok kolaydır. Göz kararı yapabilirsiniz. Olması gereken kıvam oldukça koyu, homogen bir kıvam elde edelim. Pürüzsüz olacak şekilde. Limon sosumuzu da bu şekilde hazırlamış olduk. Pastanızın üzerine arzu ettiğiniz gibi şimdi sürün veya dökün. Ben pastamı çok sıcak çıkardım. O yüzden birazcık üst kısımlarımız yapıştı. Ama bilerek bıraktım ki sanmayın bende de her şey mükemmel. Mutfak kazaları bende de oluyor ama artık affınıza sığınıyorum. Çok acele ettim çünkü. Biraz Antep fıstığı serptikten sonra pastamız sunum için hazır.
Hemen bir dilim kestim detaylı olarak görmeniz için. Hiçbir kürdan testi yapmadım ben kekime. Bir fincan kahve eşliğinde doku testine geçiyorum. Kekimizin dış kısmı çok kıtır, içi bildiğimiz pamuk gibi. Limonun verdiği enfes bir lezzetle çok güzel bir kek oldu. Limonlu kekiniz 3 gün, yani minimum 3 gün lezzetini koruyor. Onu da hemen söyleyeyim. Umarım sizler de memnun kalırsınız. Bir dahaki tarifimde buluşmak üzere. Hoşça kalın.